Değerli OYAK üyeleri, bugün dünyanın en büyük değeri olan eşitlik, adalet kavramı üzerinde konuşacağız. OYAK da eşitlik kavramına, eşitlik değerine çok önem veriyor. Bütün faaliyetlerinde eşitlik ilkesine uyduğunu ve üyelerin her imkandan eşit olarak yararlandıklarını söylüyor. Hatta resmi olarak ya ben ama O Y A K'ta temsil edilmiyorum. Beni de lütfen OYAK Temsilciler Kurulu'na ve Genel Kurul'a e, alır mısınız? Bu düzenlemeyi yapın diye sorduğunda, söylediğinde, talep ettiğinde O Y A K'ın verdiği cevap şudur. OYAK organlarının tamamında tüm üyelerin en geniş şekliyle temsil imkanı ve bu çerçevede söz hakkı bulunmaktadır diyor. Aslında O Y A K'ta eşitlik yok. O Y A K'ta temsil imkanı ve söz hakkı vardır diyor OYAK ama bu konuda doğru söylemiyor. Daha ağır kelime kullanmıyorum. Sadece doğru söylemiyor diyorum. Çünkü temsil imkanımızı ve söz hakkımızı bize vermiyor. Bunu zaten her zaman söylüyoruz. Ama bugün herkesi şok edici bir gerçeği söyleyeceğiz eşitlik konusunda. Aslında bunu uzunca bir süredir farkındaydım. Farkındaydım. Ama bir türlü O Y A K'a konduramıyorduk. Herhalde öyle değildir diyorduk. Nedir konu? Konu masraf kesintisi. Bir süredir anlatıyoruz. Diyoruz ki NEMA'dan yapılan, yıllık NEMA'dan yapılan yüzde iki nokta altmış bir altmış yedi oranındaki masraf kesintisi çok yüksektir. Geçen yıl itibariyle toplanan para üç milyar dokuz yüz milyon civarında hesaplanmaktadır gibi söylemlerde bulunuyoruz. O Y A K'ın önünde yapıyoruz bunu. O Y A K'a resmi yazılarda söylüyoruz ama OYAK bir kere dönüp de öyle değil. Ben o kadar para toplamıyorum. Ben hepinizden e, masraf kesintisi o kadar miktar almıyorum ki demiyor. Niye demiyor sizce? Çünkü madem öyle biliyorlar öyle bilsinler diyorlar. Çünkü bence bu skandal bir karar, skandal bir eşitsizlik. E, gerçi mevzuata baktığınız zaman der ki E M S üyelerinin ki, e, gelirlerinden yapılan kesintilerde masraf kesintisinden ve riziko kesintisinden bahseder. Ve biz de hep düşünürdük, derdik ki ama burada çalışanlardan bahsetmiyor. Niye? Acaba bu sadece emekli üyeler için mi? Çalışanlardan yoksa sadece aidattan mı kesiliyor diye şüphelerimiz vardı. OYAK bir kere bile bunu açık etmedi. Demedi ki ben çalışandan daha az alıyorum, emekli ben asıl masraflarımı senden alıyorum demedi. Ee, bugün bir kez daha soralım dedik. Resmi olarak da ben sordum. Ee, herhalde yarın cevap verirler tahmin ediyorum ama bugün OYAK içerisine gittiğimde üye bölümünde e, bunu gerçeklemiş oldum. Cevabı sonrasında da gelir. Olay şudur. Masraf kesintisi E M S üyesinin nemasından, yıllık nemasından yüzde altmış iki nokta altmış bir altmış yedi oranında kesilir. Ben örnek olarak kendimi verirsem geçen yıl otuz iki bin lira a-, e, masraf kesintisi ödedim. OYAK bunu bütün şirketleri, bütün üyeleri adına yönetirken kullandı. Ama hemen çalışan albayınkine baktım. Çünkü onların aidatından kesiliyormuş. Onların nemasından kesilmiyormuş. E, aidatını albayını öğrendik. E, onu da iki nokta altmış bir altmış yedisini bulduğumuz zaman ayda doksan bir lira, yılda da bin doksan lira ödemiş. Yani OYAK tüm masrafları için, idari masrafları için e, çalışan üyesinden en yüksek maaş alan bir albay olduğunu düşünsek bin doksan lira alırken benden otuz iki bin lira alıyor. Dolayısıyla bugüne kadarki söylemlerimizi artık değiştirmenin zamanı geldi. Evet, OYAK meğerse o kadar da e, masraf kesintisi almıyormuş ama aldığı masraf kesintilerin neredeyse yüzde doksan beşini emekli üyelerden alıyormuş. Bu çok ciddi bir adaletsizlik ve eşitsizliktir. E, ama OYAK hep en büyük değerim eşitlik. Şu konuda eşit davranıyorum, bu konuda eşit davranıyorum diyor. Ama hayır, OYAK eşit davranmıyor. Sanırım bu konuyu da birçok arkadaş ilk defa duyuyordur. İkinci eşitsizlik konusu da OYAK'tan ayrılırken yapılan ödemeler. Çalışan bir üye ayrılmaya karar verdiğinde onun maaşı, onun e, birikimleri e, yıl içerisindeki nema hariç, onu Mayıs ayında nema kısmını ödüyorlar ama e, bir önceki yılın toplam birikimi ne kadarsa o birikimi hemen ödüyorlar. Ama sizler E M S üyeleri olarak e, ben de Aralık ayında dilekçe verdim, ben ayrılıyorum dediğiniz zaman size hayır, ana paranızı da hemen vermem. Ta Mayıs'a kadar bekleyeceksiniz, Mayıs ayında veririm diyor. Yani eşitsizlik aynı zamanda ayrılırken de var. Çalışana hemen yapılırken E M S üyesine Mayıs ayına kadar e, bekletiyorlar. Bu çok ciddi iki eşitsizlik. Temsil imkanı ve söz hakkı olmayışının yanında belki devede kulak kalır diyeceksiniz ama rakamın çok büyük olması nedeniyle bunu burada vurgulamakta yarar var. OYAK'da neden bugüne kadar e, bu konuya itiraz etmediniz? Biz şu kadar masraf kesintisi topluyorsunuz, harcıyorsunuz dediğimizde neden yanlış biliyorsunuz? Ben sadece sizden alıyorum, çalışandan çok çok az alıyorum demedi. Bunu da arkadaşların takdirine bırakıyorum. Bunu neden böyle yapıyorlar? Onu da siz düşünün. Temsilde adalet olmadığı kesin. E M S üyelerinin OYAK diyor ki temsil imkanı ve bu çerçevede her türlü söz hakkı vardır bütün üyelerin, bütün yönetim organlarında diyor. Hayır, bütün yönetim organlarında değil, hiçbir yönetim organında gördüğünüz emekli üyelerin hiçbir temsil imkanı yoktur. Hiçbir söz hakkı da yoktur. OYAK doğruyu söylememektedir. Masraf kesintisinde de emekli üyelerine ciddi bir yük getirmektedir. Ee, ben bu eşitsizliğe esefle karşılıyorum.
Evet, bir ilave yapmak istiyorum.
Ordu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği yönetimi olarak buradan Zafer Bey'in açıklamış olduğu bu konularla ilgili olarak buradan OYAK yönetiminden bize bilgilendirici ciddi bir cevap bekliyoruz. Eğer bu konuda ciddi bir cevap ve açıklama gelmediği takdirde, bu yapılan eşitsiz, eşitsizlikler giderilmediği takdirde yönetim kurulu kararı ile bu konuyu hukuka taşıyacağımızın da bilinmesini ben burada özellikle bütün kamuoyuna ve üyelerimize duyurmak istiyorum. Teşekkür ediyorum.